Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Driver World iki çekeceğiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Hemen arabamızı alalım. Biz de Çivil Honda kullanalım.
Evet. Şimdi gidiyoruz.
Ama arabamı değiştirmeyi planlıyorum ben. Çünkü aynı araba iyi olmaz.
Belki o iyi olur belki ama.
Evet, al dedim. Satın aldık. Yeni bir arabamız oldu. Ferrari'miz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben bir dükkana bakacağım.
Porsche'miz oldu. Dükkana bak, Porsche aldım ben. Buradan siz de alabilirsiniz. Tabi para biriktirerek oyunda.
Arkadaşlar şu iki milyonluk arabayı istiyorum ama
Roblox'ta onda arkadaşlar, kusura bakmayın.
e, alabilirim yani. Biraz daha biriktirmem gerekiyor.
Ben tekrar Roblox'a gireceğim arkadaşlar. Çünkü Roblox'um çöktü.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Evet, geldim arkadaşlar. Demin Roblox'um çöktü.
beş, dört, üç, iki, bir.
Drive'a basalım. Evet, şimdi reklam gelecek. Mustafa'nın kanalından.
Ya hayır ya.
Gördüğünüz gibi.
Oyun da olmuyor.
O zaman boş ver.
Neyse. Ben, tamam ben kendim çekerim, sen çekerim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Bakalım.
Ben Brawl Stars
Gördüğünüz gibi. Şöyle bir hızlanalım. Sonra ben de videoyu bitireceğim.
Ben, ben Brawl Stars.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.